Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Among Us çok sevilen bir oyun. Ee, zaten bu, bu gibi videolar çekmiştim. Sizler de biliyorsunuz. Ee, şimdi sizlerle beraber değişik Among Us animasyonlarını izleyeceğiz. Şundan mesela başlayalım.
Dede, eskiden Noel Baba yılbaşında hediye...
Hemen şöyle başa alıyorum.
Dede, eskiden Noel Baba yılbaşında hediyeler getirirmiş. Keşke şimdi de olsa.
Keşke evlat, keşke.
Sen gençken Noel Baba ile tanışmışsın, doğru mu dede?
Doğru, iyi adamdı.
Bunu izleyelim arkadaşlar. Yine şöyle
Sana bunu kim yaptı?
Beni,
Hadi, ha gayret.
beni hazırlıksız yakaladı.
Kim? Belki sen öleceksin ama birçok kişinin hayatını kurtarabilirsin.
Ben, beni vuran, ah!
Kahretsin. Yine yakalayamadık.
olamaz.
Onu yakalamaya çalışmakla çok vakit kaybettik. Bir taraftan da görevleri yapmazsak asla dünyaya dönemeyiz.
Doğru. Ben depo odasındaki çöpü boşaltmaya gidiyorum. Yoksa gemi patlayabilir.
Tamam, hadi herkes görevinin başına. Hızlıca halledip buradan gidelim.
Bakalım ne olacak arkadaşlar gerçekten.
Evet, sırada kablolar var. Olmaz. Bu tehlikeli bir görev. Elektrik çarpabilir. Peki, gel bakalım. Şunu da şuraya bağladık mı? İşte oldu. Oğlumun, oğlumun yanında olmaz. Lafa bak. Oğlundan ayrı gezdiğin mi var? Daha, daha çok küçük. Bensiz yapamaz. Başkasını bulsan, başkasını öldürsen olmaz mı? Yüzümü gördün. Artık dönüş yok.
Ay, çok duygulu. Çok duygulu, çok acayip duygulu ya.
Benim kim olduğumu biliyor musun? Benim adım Sarı. <laughs>
Bir kişiyi daha kaybettik. Bu toplantı bitmeden bu cinayetlerin sorumlusunu bulmalıyız ve yaptıklarının bedelini ödetmeliyiz.
Kamera kayıtlarına da baktım. Hiçbir iz yok.
Aramızda profesyonel bir katil var. Hiç iz bırakmıyor.
Yeşil'in oğluna sorsak belki babasına yapılanları görmüştür ve kimin yaptığını bize tarif edebilir.
Çok doğru. Hadi ufaklık, anlat bize bildiklerini. Babana bunu yapan cezasız kalmasın.
Hadi be oğlum, bir iz, bir ses, renk, ne olursa yeter ki bize bir şey söyle. Sarı.
Ne? Patron, pa- pa- patron yemin ederim benim, benim alakam yok. Vallahi çocuk şaşırmış. Ko- ko- korkudan ne dediğini bilmiyor patron. Millet bakmayın, bakmayın bana öyle. Eliniz ayağınızı öpeyim, inanmayın. Patron, bokunu yiyin patron. <laughs>
Ay adı Sarı halbuki ya.
Nasıl olur? Yavru yeşil yalan mı söyledi yani? Hem de babasını öldüren hakkında.
Belli ki bu işin içinde başka bir şey var. Bu arada siyah nerede? Neden toplantıya katılmadı?
Yavru...
Bir dakika arkadaşlar bakalım. Siyah saktırdı. Minecraft versus. Among Us. Evet arkadaşlar, bunu güzel bir şekilde izledik. Hmm.
Oo, demek Minecraft böyle bir şey.
Şimdi bakalım. En komik TikTok videoları.
Her şey kare, mükemmel.
Bakın şöyle bir tanesine girelim yine.
Bütün görevlerin bitmesine çok az kaldı. Motorlara yakıt da koyduk mu bu iş tamam. Mürettebatın kaderi benim ellerimde. Son görevi hemen halletmeliyim.
Zafere hiç bu kadar yaklaşmamıştık. Bu sefer şans bizden yana.
Ay arkadaşlar hepsini öldürdü ya, inanamıyorum yani.
Alarm hala çalmadığına göre her şey yolunda. Gidip şarap eşliğinde zaferin tadını çıkarmalıyım.
Ay arkadaşlar ya çok kötü, kimse de görmüyor ki. Herkes görevin peşinde koşuyor koşuyor ya.
Oyun neden hala bitmedi? Alt tarafı ufacık bir görev kaldı. Kesin bir aksilik çıktı. Bu sefer namussuzlar kazanmamalı. Bu işi bitirmek bana düştü.
Birbirimizden ayrı dolaşmak kimin fikriydi?
Senin fikrindi.
<laughs> Doğru. Çünkü sizi tek tek avlamak, birlikteyken avlamaktan çok daha kolay.
Bunun hesabını sorarlar kesik yüz. Senin yaptığını anlayacaklar.
Hayatta olsalardı anlarlardı. Mürettebattan sadece sen kaldın.
Hayır. Kesik yüz zafer. Ay arkadaşlar ya. Bir bakalım bunda ne olacak.
Beyler bayanlar, aramıza yeni katılanlar var sanırım. Başlamadan önce herkesle tek tek tanışsak iyi olur.
Tabii.
Bir de buna bakalım.
Şöyle.
Sana bunu kim yaptı? Beni... Hadi ha gayret.
Şuna bakalım arkadaşlar. Onu daha demin izlemiştik.
Bana inanmalısın marul kafa. Kesik yüzün katil olduğuna eminim.
Görünüşe göre artık ben de senin katil olduğuna eminim Kızıl Şeytan.
Kesik yüzün hain olduğuna nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bir şeyler mi gördün?
Onu siyahın öldüğü odadan çıkarken gördüm.
Bu konuda bir açıklaman var mı Kesik Yüz?
Ben odaya girdiğimde çoktan ölmüştü. Çıkarken de Kızıl Şeytan'la karşılaştık. Belki de o öldürmüş ve sonradan birinin odaya girmesini beklemiştir.
Hmm, gerçekten şeytanice. Pembe konusunda da bize yalan söylemişti. Hata yapıyorsunuz. Katil kesik yüz. Suratından bile belli katil olduğu. Yapmayın.
Pembe konusunda bizi yanıltmandan anlamalıydık.
Ay beş dakika önce.
Nasılsın kızım? Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Havalandırmayı temizlemeye gidiyorum.
Tamam, kendine dikkat et. Havalandırma hiç güvenilir değil.
Neden öyle dedin?
Kesin oraya giderken gördüm. Görevi olmadığı halde neden oraya gitti?
Yoksa...
Hey, burada ne yapıyorsun?
Elektrik odasına gidiyorum.
Buradan geçmen saçma değil mi?
Saçma olan ne?
Ben olsam katilin önünden geçmezdim.
Nasıl yani?
Aa,
Arkadaşlar, alarmı ben çaldım. Pembeyi moru öldürürken gördüm.
Ben Kızıl'la beraberdim. İsterseniz sorun. İftira atıyor.
Kızıl, ne diyorsun? Seninle beraber miydi? Evet, alarmdan birkaç saniye önce beraberdik.
O zaman katil iftiracı beyaz.
bayağı sahte değildi.
Sanırım hata yaptık. Bir hata daha yapmamalıyız. Herkes birbirine yakın hareket etsin ve görevleri yaparken birbirini izlesin.
Biliyordum, beyaz haklıydı.
Tabii ki de haklıydı. Tıpkı senin de haklı olacağın gibi. <laughs>
Ay.
Beyaz haklıymış, pembe katil.
Bu sefer yakalandım pembe.
Ay. Yakalandı. Pembe sahtekardı.
Hadi arkadaşlar, bir başkasına da zarar gelmeden görevleri bitirelim.
Şu an.
Sanırım katilde hemfikiriz. Cezasını çeksin.
Cezasını çeksin.
Ben de biliyordum arkadaşlar onu atacaklarını. Kızıl şeytan sahtekar değildi.
Geriye bir seçenek kaldı dostum. Kızıl'ın katil olduğu konusunda bizi tuzağa düşürdün.
Hayır, katil o olmalıydı.
Görünüşe göre Kızıl masumdu ve ona iftira attın.
Senin şu an bana iftira attığın gibi mi?
Benim katil olduğumu mu düşünüyorsun?
Neden o olmasın?
Hadi Marul, oyumuzu kullanalım ve bu katili durduralım.
Ay mor kafa. Polis. Kesik göz kesik göz öldürdüler.
<laughs> Sizi küçük acemiler, sahtekar bendim.
Bir dakika, olamaz. Çok saçma.
Kesik yüz ve kızılın odaya gittiğini gördüm. Kesik yüz odaya girmeden önce havalandırmadan girip sarıyı öldürdüm. Ve arkadan gelen kızılın kesik yüzden şüphelenmesini sağladım.
Vay canına.
Akıllıca bir şey arkadaşlar. Bunu da izledik. Barbie Enes Batur.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum...
Hemen bir şuna bakalım. Impostor, bir tane impostor var. Ama arkadaşlar ben bu kanalı sevdim gerçekten. Size de tavsiye ederim.
Vay, sen de mi buraya geldin Yeşil?
Evet, buradan her yeri görebilmek daha güvenli.
Gerçekten de öyle. Buraya kimsenin yakın olmadığını bilmek güzel.
Kesinlikle öyle.
Bazen uzaklara öyle odaklanırız ki burnumuzun ucundaki tehlikeyi göremeyiz.
Kesik yüz,
Üzgünüm dostum.
beni öldürmekten vazgeçmen için ne yapabilirim?
Ay.
Senin için sadece acısız bir ölüm sağlayabilirim dostum. Arkanı dön. Bunu yaparken gözlerine bakmak istemiyorum.
Çok kötü arkadaşlar. İnsan sevdiğini asla böyle yapmamalı.
Sana aşığım, neden anlamıyorsun?
Tabii ki.
Üzgünüm, ben moru seviyorum.
İkimiz için hiç şans yok mu?
Maalesef yok, beni unut.
Ay. Aşk acısı.
Neden kimse beni sevmiyor? Ben çirkin miyim?
Hayır, değilsin.
Ne?
Ben, ben seni seviyorum.
Ama ben hala maviye aşığım. Aynı anda iki kişiyi sevemem. Üzgünüm.
Peki.
Ay, öldürmedi onu.
Hey, ben dosya aktarımını yapmak için buradayım. Senin buradaki görevin ne?
Senden kurtulmak.
Gerçekten seviyormuş.
Hey, mavi öldü. Aramızda kimse kalmadı. Artık beraber olabiliriz.
Ne? Onu öldürdün mü?
İstediğinin bu olduğunu düşünmüştüm.
Hayır, bunu sadece senden hoşlanmadığım için ve seni üzmemek için söylemiştim.
Hmm.
Pembe gözümün önünde mavi ve yeşili öldürdü.
Hayır.
Ah, pembe sahtekardı. Ne, pembe sahtekar mıydı? İnanamıyorum. Arkadaşlar bu nasıl olabilir?
Merhaba, random animasyona destek olmak için
Arkadaşlar nasıl olabilir bu ya?
Ben dünyanın en iyi dedektifi Hakan. Şu ana kadar çözemediğim hiçbir dava olmadı. Şu ana kadar. Katil içinizden biri olmayabilir. Ama içinizden biri de olabilir. Ben sahtekarı bulana kadar kimse bu uzay gemisinden ayrılmayacak. Kurban ölmeden önce en son dosya aktarımı görevini yapıyordu. Bir nedenden dolayı görevi yarım bırakıp kameraların çekmediği tek oda olan kamera odasına gitti. Sen kırmızı şortlu. Kurban sence neden kamera odasına gitti?
Bi- bi- bilmem.
Siz beyefendi. Sizin gibi bir centilmen mendilini yanından ayırmaz. Ama mendil kamera odasında bulundu. Neden?
Kameraları kontrol ederken düşürmüş olmalıyım.
Peki sen? Doktor.